Merhaba sevgili öğrenciler. Büyük bir sabırsızlıkla beklediğiniz an sonunda geldi. ÖSYM, iki bin yirmi beş Y K S tercih sonuçlarını duyurdu. Aylardır gösterdiğiniz çabanın karşılığını alma vakti. Artık hangi üniversiteye ve bölüme yerleştiğinizi öğrenebilirsiniz. Y K S tercih sonuçlarınızı nasıl sorgularsınız? Sonuçlarınızı öğrenmek çok basit. ÖSYM'nin sonuç sorgulama sayfasına gidin. Sonuç, osym nokta o nokta. Açılan ekranda Türkiye Cumhuriyeti, kimlik numaranızı ve alay şifrenizi kullanarak sisteme giriş yapın. Karşınıza çıkan ekranda tercih sonuçlarınızı detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Unutmayın, bu sisteme giriş yapmak için sadece bu bilgileri kullanmanız yeterli. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Sırada ne var? Peki sonuçları öğrendikten sonra süreç nasıl ilerliyor? Birinci kayıt işlemleri. Eğer bir programa yerleştiyseniz sizi tebrik ederiz. Şimdi sıra kayıt işlemlerinde. Elektronik kayıtlar bir ila üç Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında devlet üzerinden elektronik kayıt yapabilirsiniz. Bu yöntem zamandan kazanmanızı sağlar ve genelde daha kolaydır. Normal kayıtlar bir ila beş Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında ise kazandığınız üniversitenin ilgili birimlerine giderek bizzat kayıt yaptırmanız gerekiyor. Genellikle kayıt yapamayanlar veya belge teslim etmesi gerekenler bu yöntemi tercih eder. Kayıt tarihlerini sakın kaçırmayın. Kazandığınız üniversitenin sitesini ziyaret ederek kayıt için gerekli belgeler ve prosedürler hakkında güncel bilgilere ulaşmayı unutmayın. İkinci ek yerleştirme tercihleri sonucunda herhangi bir üniversiteye yerleşemeyen arkadaşlar için de umut bitmedi. Boş kalan kontenjanlar ve yerleşenlerin kayıt yaptırmaması durumunda ek yerleştirme imkanı doğacak. Ek yerleştirme tarihleri henüz ÖSYM tarafından açıklanmadı. Ancak duyurulduğunda en güncel bilgiyi sunmak için burada olacağız. Bu süreçte hep yanınızdaydık ve bundan sonra da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Y K S ile ilgili gelişmeleri ve daha fazla eğitici içeriği kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni üniversite hayatınızda başarılar dileriz.